Benizde galiba.
Bizim radar sensöründen alınan veri burada data logger'a geliyor. Data logger'dan da yine internet sistemi üzerinden bölgedeki dairedeki arkadaşlarımıza gidiyor o veri. Ondan sonra daireden arkadaşlarımız verinin kontrolü açısından sistemi yine bakıyorlar ve yine cihazın üzerindeki kameraya bağlanarak anlık görüntü alıyorlar. Doğu Karadeniz bölgesi ülkemizde en çok yağışı aldığımız ve taşkın potansiyeli en yüksek olan bölgemizdir. Bu taşkınlarla mücadele anlamında da yukarı havzadaki akışların yükselmesi, su seviyelerinin yükselmesinin tespiti bizler için hayati önem taşımaktadır. Biz de DSİ olarak vatandaşlarımızın can ve mal kaybını önleyebilmek adına yukarı havzadan gelebilecek taşkınları erken olarak tespitini amaçladık bu sistemle.
Sistemin çalışma prensibine gelecek olursak sistem radar sensörüyle çalışıyor. Radar sensöründen su seviyesi tespiti yapılarak bizim dairede bulunan ilgili birimlerimize SMS yoluyla geliniyor ve sistem olarak da yine sistemin üzerindeki kamerayla birlikte kameradan görüntüler anlık olarak alınıyor ve yerleşim yerindeki yerel yönetimlere, yerleşim yerlerindeki vatandaşlara bu bilgiler iletilerek riskli bir durum varsa burada tehlike olduğu yine SMS yoluyla ve duyuru sistemleriyle bildirilmiş olunuyor. Biz bu sistemi özellikle Doğu Karadeniz'de bölgemizde 125 noktada, riskli gördüğümüz 125 noktada kurmaya başladık. Şu an itibariyle 90 adet istasyonumuzu kurduk. Bu ay içerisinde, yani Nisan ayı sonu itibariyle de 125 adet istasyonumuzu kurmayı hedefliyoruz. Bu istasyonları kurduktan sonra da gerekli testlerimizi yapacağız. Bu testler neticesinde de ilgili birimlere sistemimizi entegre ederek sistemimizin verimli şekilde çalışmasını sağlayacağız.
Hayati Bey'le beraber yapılan ölçümlerde.
Tabii geçmiş yıllardan beri Doğu Karadeniz bölgesinde 110 deremizde taşkın tehlike alanlarımızı belirledik. Yani riskli olan bölgeleri biliyoruz. Ancak vatandaşlarımız burada yaşamaya devam ediyor. Zaten yaşam noktaları. Biz de bu derelerin yukarı havzasında bu tedbirleri alarak o riskli bölgelere daha erken bir uyarı yapabilmek, bir tedbir almayı amaçladık. İşte kar erimelerinin yoğunlaştığı, yağışların fazla olduğu dönemlerde dere yataklarından biraz daha mesafe almaları doğru olacaktır diye düşünüyorum.
En yüksekliği gördüğüm zaman alarm değil de oradan inşallah rastlarsak tamam vardı zaten.
Hayati Bey'in de numarası var zaten birçoğunda.